Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir şey yapacağım. İlk defa uzun bir video çekiyorum ama neyse. İlk başta bunu söylememek yerine abone olsanız çok iyi olmaz mı? Diğer hesabımdayım, o yüzden çok kolay ektiremeyeceğim. Oyunu ananı. Ananın yanlışa giriyorum ya, ne oluyor? Evet, oyunumuz şu anda yükleniyordur. Daha ben konuşmadan şey oldu da neyse. Şöyle oyunumuzu tanıtacak olursam, annene dur. Evet, I D'm arkadaşlar. I D'm şu, ay pardon. Şu I D'm. Buradan arkadaş da olabilirsiniz I D'm ile. Neyse. Oğlum çok yüksek sesi. Neyse, sesleri boş verin. Şunu bir yere kalalım. <clears throat> Neyse. Şuradan, şuradan gözükmüyor şu anda şeyden dolayı. Alabiliyorsam eğer, alamıyorum, evet. Neyse, şuradan istediğimiz bir şey seçelim. Bir dakika başı başına gidiyor. Evet, bombayı seçtim ve oynuyoruz. Sesleri kaldırdım çünkü şey olabilir, telif yiyebiliriz. Diğer ananı anladığını. Kapat. Kapat. Heh. Ya kapatsana. Şey ya. Ananı takılı kalıyorum. Ne oluyor? Adamı öldürelim. Sana. Adam. Ananı. Evet, internet kötü olunca böyle oluyor. <laughs> İnternet çok kötü arkadaşlar. O yüzden bazı şeyler böyle oluyor. Umarım yenebiliriz burada. Oğlum vursana, adam yandan yandan gidiyor. Adam mermisini devirdi. Evet, bu turu kazanamadık. Ama umarım diğer tur kazanabiliriz. Bakıyorum. Hı. Şey ol. Hı.
Yoklar. Oyunun ismi açıklamada arkadaşlar. Yapamayacaksın. Al. Kazandık bu tur arkadaşlar. Normalde videoda olduğumuzu söyleyebiliriz ama peki tabii ki de. Açıklamada ismini yazarım. Oyunun ismini de yazarım arkadaşlar. Adım ya abi, en şanssız olduğum bölüm ya. Niye böyle oluyor ya? Neyse. Evet. Bakın şu kırmızı olanlar bizim öldürdüğümüz kişilerdir. Şunlar. Şu adamın öldürdüğü kişiler. Bak şu öldürüyor mesela. Oradaki kişiler bizi öldürmeye çalışıyor. Biz de onları öldürmeye çalışıyoruz. Neyse hadi bakalım. Anam otomatik olarak gösteriyor. Anam. Hayır annem. Şeyi unuttuk biz. Ah be. Öldüremedik. Bunun nasıl bir silah varmış ki? Oğlum bu kadar dandik silah olanlar var mı ya? Adam orada nasıl vurdu diye hiç sorgulamayacağım arkadaşlar. Bu ara bu aralar keseceğim çünkü en fazla on beş dakika yapabiliyorum videoyu. Ama bu yüzden üzülmeyin. Eğer bir gün kanalı doğrulayabilirsem artık on beş dakika sürmeyecek gibi. Ama onun için sayılmaz lazım. Adam uçarak geliyor, bu ne? Adamın gelişine bak ya. Adam uçarak geliyor bayağı bildiğin. Evet, onu arkamdan vuruyorlar. Eyüp abi bir Barbie. Neyse kapatayım şurada. Trendimizi kazandık. Çünkü bombayı yerleştiremedikleri için kaybettiler. Bombayı şey yapmaları lazım. Eğer yapamazlarsa öyle oluyorlar. Kaybediyorlar. Şimdi sıra bizde bombayı kurmak.
Neyse. Anti radar kullanıyorum. Nereden giderken adamın hala uçuşuna şaşkınım, böyle gidiyormuş adam. Ben bombayı düşürmüşüm ben. Bomba bendeydi. Neyse dur abi, yukarıda durmak daha iyi oluyor. Adamlar saldırmaya başladı komutanım. Neyse öldürdük en iyisi hepsini de. Neyse kapatalım. Biz bu tur kazanırsak kazanmış sayılıyoruz. Çünkü artık biz altıda öldüğümüz için yani. Adamlar fena vuruyor komutanım. Hayır kaçsın abi. Çok fena kaçıyor. Hayır. İnternetim çok büyük olduğu için arkadaşlar. Anti radar kullanıyorum şu anda. Evet, bu anda kazandığımıza göre galibiyet olmuştur demektir. Evet, kazandık. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Devamı için on dört like. Şaka yapıyorum. on like yeter.